Evet, bir taraftan arama kurtarma çalışmaları hala devam ediyor 308 noktada. Tabii bu günlerdir de bir şey üzerinde önemli duruyoruz. Arama kurtarma çalışmaları tamamlanır tamamlanmaz tabii enkaz kaldırma başlayacak. O enkaz kaldırma başlamadan önce de o binaların, yıkılan binaların, yerle bir olan, tuzla buz olan, un ufak olan binalardan tabii ki örnekler alınması lazım. Onların delillendirilmesi lazım. Hangi örneğin hangi binaya ait olduğunun tespit edilmesi lazım. Bütün bunlar da ilerideki yargılamalar için çok önemli delil teşkil edecekler. Zira bir takım soruşturmalar da başladı, tutuklamalar oldu, işte müteahhitler yakalanıyor ama hep diyorum bu sadece müteahhitin üzerine atılacak bir şey değil. Orada bir denetim zinciri var. Herkes sorumlu oradan. Mimarı da sorumlu, mühendisi de sorumlu, zemin etüdü yapan da sorumlu, belediyesi de sorumlu. Herkes ama herkes sorumlu. Şimdi o işte enkazlardan numune alınmasına, delillendirilmesine dair bir açıklama yaptı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay. AFAD'da konuştu. Deprem bölgesindeki enkazların kaldırılmadan önce delillerin toplanması için tüm tedbirlerin alındığını söyledi.
Arama kurtarma çalışmaları devam ederken arama kurtarma çalışmalarının tamamlandığı enkazların da temizlenmesi söz konusu, bir an önce kaldırılması daha doğrusu söz konusu. Enkazlar kaldırılmadan önce savcılıklarca yine binalardan, bu enkazlardan delillerin toplanması son derece kritik. Bu deliller toplanmadan enkazların kaldırılmaması, bununla ilgili tüm tedbirler alınmıştır zaten. Haberleşmeyle ilgili de yine bu operatörlerle de görüşerek bir karar aldık. GSM operatörleri, Türk Telekom, Turkcell ve Vodafone bir aylık depremin olduğu andan itibaren bir aylık süre için tüm görüşmeleri ücretsiz olarak sağlayacaklardır.